Diğer çizelge iyileştirmeleri. Bu da benim favorim olarak mevcut. Şey olarak söylemek gerekirse bir çizelge oluşturuyorduk. Bu çizelgeyi oluştururken belirli düzenlemelerinde sıkıntılar yaşıyorduk. Bunlar neydi? İşte atarken çok uzun listeler olduğunda özellikle yerleştirme problemi yaşıyorduk. İşte bölümlüyorduk içerisindeki küçük, hatırlarsanız Z'ye benzeyen ifadelerle. Bunları bölümlerken işte yerleşmeyebiliyordu. İşte diğer paftada da benzeri oluyordu. İşte iki paftalıyı kopyalamak istiyorduk gibi seçenekler oluyordu. Bunlara izin vermiyordu. Bunları nasıl yapabileceğimizi aslında yardımını sunuyor bize. Kolaylıkla bir şekilde yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere 2021 versiyonunda Split and Place gibi bir seçenek yok çizelgeyi açtığımızda. Ama 2022 versiyonunda Split and Place'in Ribbon Bar'da oluştuğunu görüyorum. Eskisinde nasıl yapıyorduk? İşte malzemeyi, çok pardon, çizelgeyi alıp içeri aktarıyorduk. İçeri aktardıktan sonra az önce de dediğim gibi küçük Z'lerle bölümleyebiliyorduk. İçerisinde yuvarlaklarla çekiştirebiliyorduk bu çizelgeleri. Fakat hani yine aynı şekilde ikinci bir paftaya da bunu attığımızda ilk iki paftanın da aynı çizelgeyi aynı şekilde yönettiğini, bireysel ayarlamalar yapamadığını görüyorduk. Bu anlamda da çok kullanışlı olamıyordu belirli noktalarda üretmek istediğimiz formlarda. 2022 versiyonuna baktığımızda yine uzun çizelgeleri az önce de belirttiğim split and place komutuyla ayırmamız mümkün olabiliyor. Bize burada şey sorusunu soruyor. Evet, sen bunu ayırmak istiyorsun. Hangi iki paftaya? Yani bizim çok fazla da paftamız olabilir. Hangi yüksekliklerde oluşturmamızı istediğimizi soruyor. İstersek burada kendimiz bir belirti değer girerek bunu özelleştirebiliyoruz. Bu kadar yüksekliklerde dağılmasını istiyorum paftalara gibi. Ve bunu değiştirdiğimde yine üstüne küçük Z'lerle bunu yayabiliyorum. Ama buradaki biten ögenin diğer tarafta devam ettiğini ve birbirine devam eden listeler halinde farklı paftalara yerleştiğini görüntülüyorum. Yine benzer şekilde paftaların içerisindeki çizelgeleri yönetebiliyoruz. Farkındaysanız stairs runs for olarak belirtiliyor. Buraya çektiğimde ise stairs for run bu kısma geliyor ve öbür taraftaki çizelgenin de ona göre kendini güncellediğini görüyorum. Dönüp baktığımda bakın artık öbür tarafta kaldı, geri kalan tekrar ekranıma bu tarafta yansıdı. Birbirini devam eden listeler halinde gözükmeye devam ediyor. Tekrar yine yerleştirme konusunda aynı şekilde devam edebiliyorum.